Sevgili dostlar bakın, aynı kökten ee, bırakılan bir fındık dalı ve dalın birbirlerine verdiği zarara bir örnek daha. Bakın şuradan bu birbirine zarar vermiş, sürtme yapacak, buradan kanser oluşacak. Hem de aynı kökten olduğu için birbirlerinin enerjisini alacak. Birini feda edeceğiz. Şimdi normalde şu ocağın içine gidiyor gibi ama bahçemizin alt tarafı boş olduğu için şurada bir göçüm olmuş. Bu bölgeye gittiği için daha sağlıklı olanı bırakacağım. Şu kalın olanı bırakacağım sevgili dostlar. İzleyin şimdi. Evet değerli dostlar, bakın şuradan diğerini aldım. Zaten ona zarar vermişti. Dönmüştü dalın bu tarafına. Bakın şuraya zarar vermişti. Hem bunu engellemiş olduk, hem de dala yaşam alanı ve yaşam şansı vermiş olduk. O yüzden zamanında dip sürgünü bırakırken aynı kökten bırakmayın. Dalların birbirine mesafesi olsun. Aksi takdirde ileride bu problemi hep yaşayacaksınız. Bakın size sağlıklı olanı bırakacağım demiştim. Bunu alsaydım, dikkat etmeden kesseydim bu kalacaktı. Bir iki sene sonra bu dal çekilince bu dal da heba olacaktı sevgili dostlar. Dediğim gibi aynı kökten ve birbirine yakın dal bırakmıyoruz. Herkese iyi çalışmalar.